Merhabalar, ben Aşkın Oktay. Sakarya Gölü, e, Sapanca Gölü çevresini temiz tutma etkinliğindeyiz. Belediye Başkanı e, Ekrem Yüce. Dikkat çekmek için Sapanca Gölü'nün etrafını temiz tutma ve bu suyun geriye çekilmesinin sebepleri konusunda kendisi şu anda geldi alana ve bir açıklama da yapacak.
Sağ ol abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor? Elhamdülillah. Sağ olasın.
Basına yapacağı açıklama için hazırlıklar da yapılıyor. Sakarya'nın harikası doğal Sapanca Gölü, İçme suyu havzası. Çok büyük bir alana hitap ediyor.
Çok sokuluyorlar ya. Bu kadar olmaz. Allah'a.
Pandemi kurallarına da dikkat edilmesi gerekiyor. Çok zor bir süreçteyiz şu anda.
Ama o olmaz ki, burada kaç kişi sürü gibi gitmelerine gerek yok ki. Başkana bilgi verecek olan iki kişi gider.
En çok orada olur. Bugün yazı zaten. En zor, en zor tarafı orası yani. Seneye hadi Temmuz, Ağustos, Eylül, Nisan.
Bu arada basın açıklaması gerçekleşene kadar Sakarya Gölü hakkında, Sapanca Gölü hakkında da bilgi vermek istiyorum. Çok geniş bir alana su ihtiyacını karşılamak için korunması doğal, yani korunması gerekli olan bir Sapanca Gölümüz var. Doğal güzelliğinin yanı sıra katkısı fazla. Daha önceki yıllarda bir on yıl öncesine kadar e, arıtma tesisleri de kurulmuştu. Buradan sonra oraları da görür müyüz bilemiyorum. Şu anda belediye ekipleri Ekrem Yüce Belediye Başkanı'na bilgi vermek için Sapanca Gölü kıyısında hem de temizliğe dikkati çekmek için hem de temizlik toplaması yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Ekipler bu konuda hazırlanmışlar. Sivil toplum örgütlerinden başkanlarımız var, muhtarlarımız var. Hepsi ellerine birer poşet alıp katkı sunmak amaçlı çevreyi, çevredeki çöp birikintilerini toplamaya başladılar.
Her yerde şişeler var. Örnek olacak insanlara. Değil mi?
Ağır olduğu için poşet tutmasın.
Evet. Sakarya Belediye Başkanımız Ekrem Yüce şu anda farkındalık oluşturmak, çevreye katkı sunmak amaçlı Sakarya Gölü ve çevresinde genel temizlik toplaması yapılıyor.
Pandemi kurallarına da uyularak, yani pek mümkün görünmüyor uyulması. Çünkü herkes öyle bir daldı ki canla başla toplamaya.
Bu e, basın mensubu arkadaşlar şu kameranın arkasına alalım. Siz konuşlanın oraya kameralarınızı. Başkan Bey şimdi açıklama yapacak arkadaşlar. Buyurun siz şöyle alalım.
Çevre temizliği şu anda devam ediyor. Sakarya Belediye Başkanı Ekrem Yüce basın açıklaması için kameraların karşısına geçecek. Dileğimiz bu kadar güzel bir doğal gölün gelecek nesillerimize de kalması için duamız olacaktır. Bizim gördüğümüz bu güzellikleri gelecek nesiller de görsün istiyoruz.
Kapak çok. Teneke kapaklar, plastik kapaklar, geri dönüşüm olmayan maddeler. Sigara içmede imada kapaklar daha çok. Fehmi Hocam. Umarsızca atmışlar.
Kolay gelsin diyorum. İnşallah güzel bir şeyler de bulursunuz.
Efendim?
İnşallah güzel bir şeyler bulursunuz diyorum.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey. Her zaman deniz güzel, şey göl güzel.
Göl güzel. Bir röportaj alabilir miyim?
Evet.
İsim nedir?
İbrahim Kunduracı, Çevre Koruma Daire Başkanlığı'ndan.
Çevre Koruma Daire Başkanlığı'ndan. Memnun oldum. Ne düşünüyorsunuz bu güzel doğal güzellik hakkında?
Sapanca'mız çok güzel bir e, Sakarya'ya renk katan bir gölümüz. E, burasını tabii çevreyi temiz tutmak en güzel şey. Buradan çünkü ihtiyaçlarımızı da karşıladığımız bir nokta su olarak e, çevremizin e, e, sosyal aktiviteyi ve her türlü konumdaki güzelliği Sapanca bizi Sakarya'yı güzelleştiriyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, mahalle muhtarlarımızın da bulunduğu. Erdal Bey, nasılsınız?
Sağ ol.
Muhtarlar Federasyonu Başkanımız.
Merhaba babacığım. Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Güzel bir şeyler de bulur muyuz acaba diye bakınıyorum ben de.
Bir çay kaşığı bulduk. Bir ufak top bulduk. Ondan sonra cam şişe bulduk.
Evet.
Ondan sonra bir de çürümüş galiba şeyler.
Evet.
Onları bulduk. Ya mesela hani sosyal medyada devamlı güncel yazılar var ya.
Evet.
Çöp toplamak sorumluluğumuz, görevimiz değilse bile en azından çöp atmamak sorumluluğumuzdur anlamında. İşte bu bağlamda herkes piknik yaptığı alana veya gezdiği alana yediğini içtiğini bir poşet içerisinde toplayıp yerine koysa, yani bulmak istediği gibi bıraksa maalesef bunlar olmayacak.
Evet.
Kaldı ki buranın bir daha bir özelliği var. Malum hepinizin bildiği Sapanca iç, gölü içme suyu olarak kullanılan nadir göllerimizden biri.
Evet.
Sakarya buradan istifade ediyor. Kocaeli buradan istifade ediyor. Malum son dört aydır kuraklıklar var. Dolayısıyla su seviyesi e, istenen seviyenin altına düşmek üzere, basından takip ettiğimiz kadarıyla biz teknik insan değiliz ama e, maalesef bir Sapanca Gölü'ne sahip çıkmamız lazım.
Evet.
Ancak daha da önemlisi suyu kullanırken tasarruflu kullanmamız lazım bu temizliğin yanında. Abdest alırken, tıraş olurken, dişlerimizi fırçalarken, ne yapacaksak bulaşığımızı yıkarken maalesef <clears throat> harıl harıl suyu akıtıyoruz. Dolayısıyla da e, buna da vatandaşların dikkat etmesi lazım. Devletin, belediyelerin bunlarla ilgili spot hazırlaması lazım. Vatandaşın duyarlılığını arttırması lazım. Özellikle çocuklarımızdan başlamamız lazım ki onlar bize örnek olacaklar. Çünkü şu yavaş yaşken iyidir misal. Söyleyecek başka bir şey yok kardeşim. Ne diyelim yani.
Evet, çok güzel söylediniz.
Yani hepimiz ve elimizdeki Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu güzel nimetlere hep beraber sahip çıkacağız yani.
İnşallah gelecek nesillere.
Gelecek nesle, çoluk çocuğa, toruna, torunlarımıza iyi bir Türkiye bırakabilirsek, iyi bir Sakarya bırakabilirsek kendimizi bahtiyar hissederiz kardeşim.
Ne mutlu bize. İnşallah. İnşallah. Çok güzel. Çok teşekkürler.
Ha.
Aa,
Abla nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Gördüm ben sizi.
Biz de çok iyiyiz. Ee, Yeni Gün Mahalle Muhtarımız.
Evet.
Ee, buyurun, siz neler söylemek istersiniz?
Tabii biz de bugün geldik işte Sapanca'mıza sahip çıkalım diye.
Evet.
E geldik. E, hakikaten e, çok zor bir durumda. Tabii bu e, hava şartlarında kurak gitmesiyle, işte yağışların olmamasıyla beraber tabii su seviyesi bayağı da düşmüş durumda.
Evet.
E, tabii gölümüze sahip çıkarsak, e, korursak, e, tabii bunu da her gelen arkadaşlar, herkes gelen işte temizliğini yaparsa, şeyini çıkarsa gölümüze sahip çıkarız diyor.
Evet, çok güzel söylediniz Nevzat Bey. Daha çok suların çekilmesiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Tabii şimdi şu an şu anda da suların çekilme mevsimi.
Yağış sebeplerinden
Yağış sebeplerinden dolayı bir de e, şimdi bu gölümüz şimdi bu kar yağışlarından sonra işte Keltepe'nin falan karların yağmasından sonra herhalde bir, bir iki ay sonra tekrar eski seviyelerine gelir zaten.
gelir değil mi?
Gelir.
Her sene böyle bir durum oluyor.
Her sene bir çekiliyor. Bundan beş on sene evvel daha kötüydü.
Evet.
Daha şeylere gitmişti.
Daha gerilerdeydi.
İnşallah e, kar yağışlarından sonra tekrar gelecektir.
Ben bu seneki çekilişte şey düşündüm. Acaba dedim hani suyun kaynak gelen yerinde bir tıkanma mı oldu? Ya da hani su başka bölgelere aktarılıyor bu sene. Eh, İzmit'e gidiyor, onlardan dolayı mı çekilme daha çok olabilecek mi?
Tabii o yönleri de var.
Onları düşündüm.
Aslında yukarıdaki şu gelen etrafımızdaki dağlar var ya, dağlardaki çoğu su damarlarının da tabii yerlerde tıkanmışlıkları da var.
Evet. Evet.
Ee, ama e, bu mevsimlerde ekseriyeti bu gidiyor. Ama inşallah yılbaşından sonra bu karlar yağdıktan sonra tekrar eski seviyesini alacaktır.
Evet, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ ol, sağ ol.
Bak buralarda da Sapanca muhtarlarımız var.
Ah.
Sapanca muhtarları Kırkpınar.
Sapanca derken buranın muhtarları yani.
Kırkpınar.
Evet, e, Sapanca'nın güzel muhtarları. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Böyle doğal güzelliği olan bir yerde yaşamak, burada olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir şey. Yalnız işte bu olayda yapılan program da çok güzel.
Evet.
Güzellikleri korumamız lazım. Tabii korursak her şey güzel kalır.
Evet.
Sizlere de teşekkür ederiz bu çevre farkındalık programını burada yapıp bu bölgeye bu anlamda katkı sağladınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben e, yirmi iki yıl oldu Sakarya'ya geleli. Ankaralıyım ben. İlk Sapanca Gölü'nü tanıdım yirmi iki yıldır. E, her seferinde de geliriz, her fırsatta da geliriz. Her çekildiğinde çok üzülüyoruz. Acaba ne olacak ya da kaynak yerinde bir problem mi var diye düşünürüz hep.
Gölümüz bir de ayrı özellikleri var. Gölümüz dünyada iki gölden biri. Tatlı su, suyu içilebilir, kendi kendini temizleyebilen bir göl özelliğine sahip.
Evet.
O yönden çok önemli, böyle bu tip programlarla aralıklı değil de sık sık vurgulama yaparsak daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, gerçekten güzel bir doğal harikamız var.
Çocukluğumuzda burada bahçemiz var. İndiğimizde gölde eğilip su içerdik.
Öyleymiş, evet.
Biz yani şöyle söyleyeyim, bahçemizden su içmeye bir yere gitmezdik, gölden su içebiliyorduk. Şu an onu söylemek ne kadar mümkün bilmiyoruz tabii.
Evet.
Ondan sonra otoyol yapıldı. İşte bitkicilik falan olayları da biraz, ilaç olayları da biraz etkiledi diye düşünüyorum.
Evet, ben şeyi soracaktım. Arıtma testleri yapılmıştı. Arıtma testleri şu anda devam ediyor mu?
Devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin SASKİ'nin yaptığı birkaç tane arıtma bizim bölge, Kurtköy bölgesinde de Kırkpınar bölgesinde de var.
Evet.
Onlar da otobandan gelen tehlikelere karşı güzel bir şey, koruma anlamında güzel, iyi bir katkı sağladığını düşünüyorum.
Evet, bir yirmi yıl önce görmüştüm oraları, gezme imkanım da olmuştu. Ondan sonrası yani birkaç tane arıtma tesisi bir arada görmüştüm. Daha eklenenler oldu mu yoksa aynı duruyor mu?
Oldu. Yenilerinde SASKİ, Büyükşehir Belediyesi ve SASKİ yaptı. Birkaç sene içinde öyle bir katkılarda da bulundu.
Evet.
Allah razı olsun.
Böyle bu anlamda
O sizin dediğiniz e, rahmetli e, Cevat Ayhan e, Bayındır İmar ve İskan Bakanı döneminde e, Sapanca Gölü'nün etrafında arıtma değil de kolektör yapıldı.
bakanı kendi yapıldı. Kolektörü
O da e, otobandaki lastikten arta kalan kimyasalların e, Sapanca Gölü'ne e, ulaşmasını engelleme anlamında.
asbest göle iniş.
Sonra bir müddet durdu. Ondan sonra çeşitli yatırımlar var. Tabii bu işin temizlenme yönünde işin özü insandır. Pisleten de insan, temizleyen de insandır.
Evet.
Yani hani güzel bir söz vardır herkesin bildiği. Herkes kapısının önünü süpürse çöp toplayan arkadaşlara iş kalmaz. Hepimiz kendi bulunduğumuz noktada e, temizliğimizi yaparsak, kurallara riayet edersek dolayısıyla da katkı sağlarız.
Evet.
Dediği gibi Murat kardeşimin e, kendi kendine yeten ve içme suyu olan ender göllerden biridir. Su seviyesi de yirmi altı kodun altına düşmek üzere. E, maalesef e, Tüpraş buradan özel boru hattı var. Yıllarca çekiyor. Biz sekiz on senedir dolayısıyla da Tüpraş Genel Müdürlüğü'nde Sakarya Üniversitesi'ne davet ettik. Sakarya Sivil Toplum Platformu olarak Tüpraş'a gittik. Biz e, on beş senede iki yüz on sekiz toplantı yaptık. Bunların içinde biri de Sapanca Gölü'dür. Burada eylemler yaptık. Ama maalesef Tüpraş'ın kurulmasının sebebi de su olan bölgelere kurulmasını e, gerekliliğini ifade ettiler bize. Sonra giden S A S Genel Müdürümüz mahkemeye falan verdi. Böyle bir sürüncemede gidiyor. Tamam, sanayi önemli ama insan olmasa sanayinin bir önemi yok. Dolayısıyla önemli olan canlıların, başta insanların bu su kaynakları tüketmemesi veya insanların veya canlıların yararına tüketilmesi diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Ne güzel bir nimet verilmiş insanoğluna, canlılara. İnşallah gelecek nesillere de kalır.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Ada Manşet ve Fısıltı Haberleri bizi izlemeye devam edin.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.
Sedat hoş geldin.